Bu hükümet değişsin, değişsin.
Diyorsa teyzem.
De, geçinemiyoruz. Hayat çok pahalı. Değişmesi lazım. Senelerdir burada yeter. Canımıza tak dedi. Değişsin artık. Hükümetin değişmesini istiyoruz. Çok pahalı.
Abla niye değişsin? Niye değişsin?
Değişsin.
Ne yaptı ki değişsin?
Bir şey yapsın.
Onun yaptıklarını say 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 bitmez.
E, sağ mı yaptı?
Bir yalanı var mı?
Sağ mı yaptı?
Bir yalanı var mı?
Yalanı var.
Ha.
Yalanı çok var.
Ha. Ya, vicdanlı olun biraz, vicdan, vicdan.
Biz, biz hükümetimin değişmesini istiyoruz.
Vicdanlı olun, vicdan.
Zaten Kılıçdaroğlu gelsin.
Her şeyin başında vicdan olmak lazım, vicdan.
Ekmek şu anda kaç para?
Ya indirecek mi?
Hangi iktidar olursa olsun çalışmadan, alnın terini silmeden
Gelen adam indirecek mi ekmeği?
Ya ben çalışıyorum bak.
ekmek yiyemiyorsun.
Daha, daha yükselecek yani.
Benim elimde malım var. Ben yirmi üç yaşında çalışıyorum. Bak benim saçım dökülmüş. Ben zorunda mıyım?
Sana Kılıçdaroğlu bedava ekmek mi verecek?
Abi vermeyecek ama en azından adam mafya değil. En azından adam böyle hani kabadayılık yapmıyor. Anlatabiliyor muyum?
Yani sen ortak mısın bunlarla beraber misin?
Biraz daha demokrat, biraz daha genç, biraz daha yeni nesil.
Ya bu adamların yanlış yaptığını ortak mısın sen?
Hani bu kadar geçmişte kalmamıza gerek yok.
Beraber mi yaşıyorsun?
Baba Allah kolaylık versin.
iki bin ikide çeyrek altın yirmi bir liraydı. Şimdi bir kilo soğan otuz lira. sekiz sene önce ne dedi? Dedi ki benim patatesim, soğanım, peynirimi aldığınız fiyattan şimdi daha pahalı alıyorsanız bana oy vermeyin dedi. Ama şimdi asgari ücret hiç pul oldu. sekiz kilo, yani o zamanki dedi, sekiz sene önceki dediğine göre oy vermememiz gerekiyor.
Ekonomiyi nasıl düzelteceğini masa başında bir bir anlatsa ya. Ne anlatıyor?
Dün anlattı ya.
Niye? Ya gelen ay şey kurban dedi ki on beş bin Devlet toplayamasa nereden verecek?
Zaten değişecek. Değişmek değişecek mi abi? Değişecek. Yani halk uyanması lazım.
Değişsin bu hükümet.
Tayyip Erdoğan'ın yaptıkları sabah yatağınızdan kalkın, akşam uyuyana kadar sayın sayın bitmez.
Canım yapan hizmetler hepsi ücretli. Para ödüyorsun, para. Sana geri dönmüyor. Sen kendi paranla vergi ödüyorsun. Bir de seni borca batırmış.
Bir kelime söyle. Bir kelime, bir kelime söyleyebilir miyim?
Siz ne boş boş konuşuyorsunuz ya.
Bir kelime.
Siz hangi dünyada yaşıyorsunuz?
Üçüncü köprü, bir dakika. Üçüncü köprü yapılmasa.
Hangi teknoloji, teknoloji ilerlemiş teknoloji.
Bir dakika. Üç, bir dakika.
Sen tek geçeceksin.
Hocam bir kelime söyleyebilir miyim? Bir kelime.
Abi bir şey soracağım.
Üçüncü köprü yapılmasa. Üç, bir dakika bir söyleyeyim.
Ben anlatabilir miyim?
Bir söyle. Bir dakika.
Ben part, burada parti hiçbir hiçbir parti
Üçüncü köprü yapılmasa bu otobüsler, bu tırlar, bu ikinci köprüye yüklense nereden bu İstanbul trafikten karşıdan karşıya geç?
kendi cebinde mi yapmış? Ben benim sana verdiğim vergi
Ne olursa hizmet bu. Hizmet bu, hizmet bu.
yapacak.
Biz veriyorduk, niye yapmıyorlardı?
Yapsınlar.
Neden yapmıyorlardı? Ben Avrupa'dayım, başımız eğik geziyordu böyle.
Beyefendi.
Güçlü siyaset yoktu, güçlü siyaset. Biz Avrupa'da başımız eksik geziyorduk, eksik. Tamam mı? Arkamızda devlet olduğunu görmüyorduk. İsviçre'den geliyorum ben.
Abi.
Ama tek tek anlaşamayız, bu şekilde anlaşamayız.
Bu kafayla siz var ya.
De ki bak bak.
Doğru doğru.
Ondan iyisi var vermeyelim ne desen de hadi.
Ya bak.
İyisini bu.
Kimdir ondan iyisi? Sana söyleyeyim hadi.
Olmasa ne olurdu bu İstanbul'un hali? Üçüncü köprü olmasa bu tırlar ikinci köprüden geçseydi İstanbul'da nasıl insanlar...
Önemli değil, dürüst olması lazım.
Ya abi,
dürüst, adaletli davranırsa bu ülkede
hizmet değildir, soygundur.
Geçenlere
on liralık bir işi otuz liraya mal ediyorsan o bir soygundur. Soygun. Hizmet öyle hizmet olmaz. O soygundur. O, o soygundur. Benim kafam hiç çalışmıyor. Eskiden devlet kaç para? Kaç para veriyorsun? Boğaz Köprüsü'ne kaç para veriyorsun? Boğaz Köprüsü'ne. Kaç para veriyorsun? Oraya kaç para veriyorsun?
Bedavadan geçiyoruz ya.
He. Kaç paraya geçiyorsun?
Mı verecek yani?
He. Babasına öyle değil mi? Aynı fiyata versin. Niye, Niye veremiyor? Ha, anamıza küfür ettiren adama veriyorsun parayı. Adam bütün Türkiye'nin...
Sen boş ver onu.
Şehit ya.
Ya.
Elbisesiyle gömülsün, hiçbir şey olmaz.
E, Ama bak şimdi şöyle söyleyeyim.
Şehit,
Dört gün insanların yanına devlet gitmedi. Devlet yok. Devleti yok etti bunlar.
O senin uydurman. O senin uydurman.
Bir ona söyle bakalım.
Cengiz'e, Cengiz'e. Sen Cengiz'e git, Cengiz'e.
Adam öldürmüş.
sizin adam, sizin hayırsever adamları zarraptır. Zarraptır. Banka kutu, banka banka para, ba, ku, ayakkabı kutuları, ank, ak, pa, bankadır.
Bu adam doğru söylüyor.
Benim,
Sen de büyüğü var bak sende. Sana Kılıçdaroğlu büyüsü var.
Ne, ne Hemşerim ben bak ben.
sana, sana büyü etmişler.
ben,
Bizim mahallede Hatice ana, ana var, sana
dayı, dayı bak. ben, Ben ben eski Demirelciyim.
Sen de büyüğü var yani.
Ben eski Demirelciyim. Demirel. Ben de Kılıçdaroğlu büyüsü yok.
Büyü var.
Ha, ha, bizim yaptığımız köprüye onlar karşı çıktılar.
Bizim
Ha, devlet yaptı.
Sana büyü var.
Ha, büyü mü var?
Sen iyi bir insansın, büyü var sende.
Kim karşı çıktı köprüye?
He?
Kim karşı çıktı?
O günü
Bir dakika, Demirel yaparken kim karşı çıktı abi?
Tamam, çıktı.
C H P çıktı. Bir dakika, C H P çıktı.
Tamam.
Yeni köprüyü yaparken, ikinci köprüyü yaparken bir dakika. İkinci köprüyü bir dakika baba, ikinci bir dakika baba, ikinciyi yaparken yine C H P çıkmadı mı?
gitti, gitti İkinciyi
bir dakika abi burada söylesin. Bak bu arkadaş C H P'nin halk kanalıdır. Bak bir dakika. Halk T V.
Adam herkes herkesi yayınlıyor. Bak herkes.
Ona çıktı mı karşı? Üçüncüye çıktı mı? Osman Gazi'ye çıktı mı? Ya şurada tünel ya.
Ya neye karşı çıkıyor? Adam soygun yaptırma diyor. Halkı soyma diyor. elli liralık elli liralık tesisi yüz liraya mal etme diyor. Adamın karşı çıktığı bu. Adam elli liralık elli liralık bir hizmeti yüz liraya hak vatandaşa verme diyor, yaptırma.
Gelen genç kimdir? Kılıçdaroğlu Erdoğan'dan daha yaşlı. Ne, nesi genç?
Biliyorum.
Pahalılık var mı abi? Pahalılık var mı?
Ya bağlılık var. Yok demiyoruz. Var da. Yani ben inanmıyorum. Onlar gelir de.
yetmiş senesine ben geldim. Haydarpaşa'da o köprünün altında otobüsten var ya, otuz altı saatte geldik Samsun'dan buraya. Orada iki saat, üç saat bekledik. Deniz azgınlığı geçemedik. Şimdi var ya dakikada geçiyorsun be. Yani yapılan hizmetlerini unutmak yanlış.
Ma- vapurdan geçiyorsun kaç saat vaktini alıyor? Metroyla geçiyorsun kaç dakikada vaktini alıyor? Yani şu yapılanları var ya, namkör olmak çok kötü bir şey.
Teşekkürler abi.
Ne nankörü ya? Bu iki bin ikide gelince ne dedi? Çeyrek altın.
Vereceksin tabii ya. Vereceksin de yapacaksın.
Çeyrek altın ne kadardı?
Allah.
yirmi bir lira.
Ya bir kilo bir, bir adet soğan on beş lira oldu ya.
Her gün geçiyorum buradan.
Bu herkese konuş, tarafsız bu.
Yok yok, ben her gün geçiyorum.
Konuşmuyorsun sen. Sayın milletvekili konuş da.
Konuşmuyorum.
Ama olmuyor işte, sen konuşma.
Ama her gün bırak vatandaş da
Sen abone olmuşsun buraya, onu demek istiyorum.
Ama sen de, sen de konuş.
Ya ben konuşup konuşmuyorum.
Bu adam bu ne yapsın burada, ekmeğinin peşinde.
Tanımam ama bu adam diyor ki sen buraya abone olmuşsun bu kadar ya.
Konuşmuyorsun, konuş, herkese yüzü veriyor. Bu adam tarafsız.
Yok, hep aynı adam.
Tarafsız, siz de konuş abla gel.
Olmayınca o konuşuyor, konuşuyor.
Söyleyeyim bak burada bir sürü arkadaşlar var. Hani siz millete para veriyor musunuz da? Millet paralıymış da burada onu diyenler şerefsizdir. Ne sizler bize para veriyorsunuz ne burada toplanana para alıyor. Heh, onu mu söyle? Bu kamerada arkadaşlar tarafsız, herkes yayınlıyor yani. Siz de konuşun yani.
Soralım abla, on dört Mayıs'ta kimi destekliyorsun?
C H P'yi.
Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Evet. Evet.
Ee, neden Kılıçdaroğlu abla?
Onu deneyeceğiz bu sefer de evet.
artık bizi, bıktırdı.
AK Parti'den.
Teşekkürler abla. Soralım abi, on dört Mayıs'ta kimi destekliyorsun?
Konuş.
on dört Mayıs'ta kimi?
Hayırlısı kimse o.
Siz abi?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Ee, neden Kılıçdaroğlu?
Her zaman ona verdiğim için.
Her zaman o.
Her zaman.
Teşekkürler.
on beş lira da para verecek emekliye.
Verecek mi abi?
Verecekmiş. Öyle diyorlar, bilmiyorum.
Ne diyorlar?
Dün konuşmalarını dinledik. Dünkü konuşmalar güzeldi.
Biz Erdoğan'ı destekliyoruz.
Erdoğan.
Niye destekliyoruz?
Neden Erdoğan abi?
Şimdi e, altılı yedi kişilik kalkıyor diyor, biz bunu biz bunu yere atalım. Yok sen tek başına gel, niye altı yedi kişi topluyorsun yanına?
Hayat çok pahalı. Kiralar sekiz on binden başlıyor. Emekli asgari ücret sekiz bin beş yüz lira, yedi bin beş yüz yaptı. yedi bin beş yüz lira yapılan asgari ücrette de bu haksızlık var. Niye var biliyor musun? üç bin altı yüzden emekli olan bir adam günden sekiz bin olan gün de aynı parayı alıyor, o da aynı parayı alıyor. Bunda çok büyük adaletsizlik var. Prim gün sayısında. E her şey ateş pahası olmuş ya. Adama diyorum ki kaşar peynir yiyor mu diyorum, yiyorum diyor. Fiyatını soruyorum. Adam fiyatını bilmiyor, yalan söylüyor. iki yüz elli üç yüz bin lira kaşarın olmuş. Kıymayı kim yiyor abi? Garibanlar yiyor. Gariban kıymaya da alamıyor ya. Hayal bu nasıl bir şey ya? Ama şimdi soruyorsunuz Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Bu çözüm değil ya. Hayat pahalılığını sorun insanlara ya. Bir simit olmuş on lira ya. Simit kaç gram ya? Başka ne diyeyim yani? Ya, ne diyeyim?
Teşekkürler.
Hiç ya, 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 yayınlanacak mı? Ya neyse ya, ya gereken söyleniyor yani.